Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto 39. hafta tahmin videosuna hoş geldiniz. 38. haftanın maçları bitti ve de sonuçlar açıklandı. Devirli hafta olması nedeniyle bence tatmin edici bir ikramiye dağıtıldı. İkramiye tutturan herkesi tebrik ediyorum. Biz de Fenerbahçe'yi yakaladığımız hafta maalesef ki 11'de kaldık. Gönül isterdi ki en az bir 12 verelim ama Valencia o kadar şanssız bir gol yedi ki 12'den etti bizi o gol. Olsun, bu şekilde haftalar da olacak. Biz örnek veriyorum Arsenal'ı 0-2 aldık, Başakşehir'i 1-2 aldık. Sürpriz denedik. Fenerbahçe'yi 0-2 aldık. Fenerbahçe geldi ama diğer sürprizlerimiz gelmedi. Konya, Kasımpaşa, Valencia ve Roma maçları da bizim firelerimiz oldu. Hadi Valencia şanssız bir şekilde yenildi ama Konya beklediğim reaksiyonu gösteremedi. Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü'nün oyunu soğutan, yavaşlatan tuzağına düştü. Bologna'da Roma karşısında çatır çutur oynadı ve bulduğu pozisyonları değerlendirince kazandı arkadaşlar. Böyle bir haftayı geride bıraktık. Ancak birçok yorum geldi. 200 yorumu aşan bir haftayı geride bıraktık. Hepinizin eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum. Beni hayal ettiğim kanala ulaştırdığınız için hepinize minnettarım. Ben her oyuncunun işin içinde olduğu bir kanal hayal ediyordum. Programı yapan kişinin kendini ön plana çıkardığı bir program hayal etmiyordum. Dikkat ederseniz her hafta sizlerin yorumlarınızı öne çıkarıyorum. Sizlerin isimlerinizi yazıyorum. Ben 13 bildim, beni tebrik edin, alkışlayın, beğenin, abone olun şeklinde hiçbir söylemim ve beklentim yok. Bu değerli yorumlarınızın faydasını hemen aktarıyorum. Birçok kullanıcı, özellikle Sihirli Dünya adlı kullanıcı Konya ve Roma maçlarına dikkat çekmişti. Bu yorumlarınız beni etkiledi. Bazıları da açıklayıcı şekilde yazmıştı. Ben de bazı kolonlarımda Konya ve Roma'yı 1-2, hatta bazı kolonlarımda kapalı olarak da aldım. Yani bakın kendi tercihimden vazgeçmedim ama sizin tercihinizi de ekledim. Yani Konya tarafındayken kalkıp da Alanya 2 atmadım. 1-2 attım, kapattım. Bu şekilde ikramiye kazandım. Bir 13 ve bir 12'm var. Teşekkür ediyorum. Geçen hafta da futbol kaini Bu şekilde bana yardımcı olmuştu ve tutturmuştum. Bu hafta da Konya ve Roma maçına dikkat çekip yorumlarıyla bize ışık tutan herkesi tebrik ediyorum ve teşekkürlerimi iletiyorum. Geçen hafta 3 banko maçımızı sormuştuk. <clears throat> Birçok yorum geldi. 4'te 3'te kalanlar var, 3'te 2'de kalanlar var. Ama kılçıksız bir şekilde verdiği tahminler net tutan herkesi tebrik ediyorum. İsimleri de yazıyor. Burada sadece Aydın Kılıç Aslan'ı ön plana çıkaracağım. Çünkü 4 maç tutturmuş. Tebrik ediyorum üstadım. Devamını bekliyorum. Yine Sihirli Dünya Ersoy Öksüz, uzun zamandır kanalımızın abonelerinden Murat Özbek, Casper, Saç Kesim Hizmetleri, Ahmet Çalışkanlar ve diğer kullanıcılar, hepinizin eline koluna sağlık. Yorumlarınız dediğim gibi kanalımıza ışık tutuyor. Şimdi iki ufak konuya değinip yorumlara geçeceğim. Birincisi olarak kanalı son haftalarda sabote etmek isteyen bir iki kişi var. Ben onlara açıklayıcı ve medeni bir şekilde cevap vermekten geri durmadım ama geldiğimiz noktada sizin değerli vaktinizden çaldığımı fark ettim. O yüzden bir daha o kişilerle, sabote etmek isteyen kişilerle asla muhatap olmayacağım. Örnek veriyorum, biri yazmış, ben bu çocuğu hiç sevmiyorum. Çocuk benim, 36 yaşında. Ama emeğinden dolayı beğeni atıyorum, saygı duyuyorum. Ben ona teşekkür ediyorum. Biri yazmış, yorumcuları dinledim, sizden bir cacık olmaz. Yazdım, gücüm yettiğince, kudretim yettiğince. Hani bunları bile sabote olarak görmüyorum. Ama sizin gibi değerli, samimi, iyi niyetli oyuncuların vaktinden çalmamak adına bir daha kendilerine cevap vermeyeceğim. İkinci hatırlatmamız teknik bir. İkinci konumuz teknik bir konu. Ben mesela geçen hafta 3 banko maçınız hangisi diye sormuşum. Bazı kullanıcılar, oyuncular doğal olarak banko diye bir şey yok demişler. Çok haklılar. Kendilerine %100 katılıyorum. Ama bu işin dili bu arkadaşlar. Hani tek attığımız maça Spor Toto'da banko diyoruz. Banko olduğunu kesin kazanır iddiasında değiliz. Biz bu maçı tek aldığımız zaman o otomatik bizim bankomuz oluyor. Bankodan kastım bu. Yani tek seçimimiz. Oyuncular da haklı bir uyarıda bulunmuşlar. Ben de sebebini açıklamış olayım.
Son hatırlatmamız da arkadaşlar, iddaa videomuz da çarşamba gece ya da perşembe günü yayında olacak. İddaa videoları gelmeye devam ediyor. Son programda da 15'te 10 yaptık. Orada da biraz taraf bahislerinden yanıldık ama üst ve karşılıklı gol var. Seçimlerimiz çok harika geldi. Bu hafta da iddaa videomuz gelecek. Onun da hatırlatmasını yapalım. Haftanın sorusunu sorup programa geçelim arkadaşlar. Şimdi bu hafta genel görüntü itibariyle ben çok ters ve bomba bir hafta bekliyorum. Hatırlayın, 2 hafta önce de böyle bir tahminde bulunmuştum ve o hafta devir etmişti. Zor bir hafta, ters bir hafta beklediğim için düşük bütçeyle oynayacağım. Sizlere de düşük bütçeyle çok iş başarmanızı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Buna göre de haftanın sorusunu belirledik. Haftanın sorusu: sürpriz beklediğiniz maç ya da maçlar hangileri? Adet size bağlı, bir maçta yazabilirsiniz. 3 maçta yazabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Ve haftanın sorusunu da sorduktan sonra programımıza geçelim. İlk maçımız Adana Demirspor evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Şimdi Adana Demirspor'da birçok değişim oldu. Başkan değişti, hoca değişti, futbolcular değişti. Hikmet Karaman geldi. Biraz Anadolu Kulübü'ne çevirdi takımı demiştik. Ama tecrübesiyle de takımı biraz toparladı. Adana Demirspor deplasmanı Fenerbahçe'nin puan kaybettiği tek deplasman. Yani zor bir deplasman. Fenerbahçe puan kaybetmese de zaten Adana Demirspor deplasmanı her takım için zordur. Bir de bu maç Cuma günü arkadaşlar. Onun da hatırlatmasını yapalım. Bence kesinlikle iki seçimli alınmalı. Evet, Fenerbahçe puan kaybedince Galatasaray iştahlandı. Bu iştahla bu deplasmandan da galip gelebilir ama bültenin ilk maçı ve de sürpriz bir hafta beklediğim için ben 0-2 olarak aldım. Sizlerin de en az iki seçimli tercihler yapmanızı tavsiye ediyorum. Benim gibi düşünmeyenler iki tek alabilirler. İkinci maçımıza geçelim. Kasımpaşa evinde Samsunspor'u ağırlıyor. Ligimiz öyle ilginç bir lig ki ligin Galatasaray ve Fenerbahçe'den sonra en skorer takımı 2 haftadır skor üretemiyor. Evet, o takım Kasımpaşa 2 haftadır varlık da gösteremiyor. Bir düşüş söz konusu. Ancak Samsunspor deplasmanda zayıf bir takım. Ben Kasımpaşa'nın iki mağlubiyetin, gol atamadığı iki mağlubiyetin ardından bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum ve Kasımpaşa galibiyetini tavsiye ediyorum. Benim gibi düşünmeyenler, ikinci seçenek isteyenlere tavsiyem 1-2 alsınlar, bir beraberlik beklemiyorum.
Hemen 3. maçımıza geçelim. Sivasspor evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Yani Sivasspor gerçekten gömülmeseydi bakın 40-45 arası ve 80-90 arası gömülmeseydi galip bile gelebilirdi. Çok gömüldü ama yine de beraberliği almayı başardı. Konyaspor da gidip Kasımpaşa'yı deplasmanda yeniyor gol yemeden. Sonra gelip evinde Alanyaspor'a gol yemeden maç veriyor. Gol atamadan, affedersiniz. Böyle bir Konyaspor'a ben güvenmiyorum arkadaşlar. Ben bu maçı kapattım. Çözemedim. Konyaspor'u çözemedim. Sivasspor da çok efor sarf etti. Fenerbahçe'den puan aldı. Bir rehavet de olabilir. O yüzden ben bu maçı kapattım. Kapatmak istemeyenlere tavsiyem 0 alabilirler. Dördüncü maçımız Fenerbahçe evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Fenerbahçe bugün bu noktadaysa, yani Galatasaray'ın 4 puan gerisindeyse sebebi Sivasspor deplasmanındaki beraberlik değil. İç sahadaki Alanya ve Samsunspor beraberlikleri. Yani Beşiktaş Serdar Topraktepe ile tekrardan bir toparlanma evresi geçirse de Ankaragücü'nün hem lig hem kupa maçında Beşiktaş'a ne kadar zor anlar yaşattığını gördük. Tabii Galatasaray Adana Demirspor maçının sonucu da belki bu maçı etkileyebilir ama ben Fenerbahçe'nin içeride kazanmasını bekliyorum. Başka bir şartta 1-0 olarak alırdım ama bir tek olarak aldım. Beşiktaş kupa maçında da ilk yarı Ankaragücü'ne tamamen teslim oldu. Serdar Topraktepe ikinci yarıdaki yaptığı değişikliklerle bu oyunu dengeledi ama maçı da kazanamadı. Bence Ankaragücü atamadıklarını, Ankaragücü'nün atamadığı golleri Fenerbahçe Beşiktaş'a atacaktır ve kazanacaktır diyorum. Bir tek olarak aldım. Tabii ki benim gibi düşünmeyenler olabilir. Neticede bu bir derbi. Benim gibi düşünmeyenler yanına bir 0 ekleyebilirler. Beşinci maça geçelim. Hatayspor evinde Başakşehir'i ağırlıyor. Sesim de biraz kısık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Benim Hatayspor'a olan inancım Galatasaray maçından sonra oynadığı İstanbulspor maçında bitti. Ben net şunu gördüm. Volkan Demirel maç seçiyor. Çünkü Hatayspor Galatasaray'ı adeta sahasına gömdü.
Kimsenin bu sezon puan alamadığı deplasmandan puan alma noktasına geldi. O kadar iyi oyun, o kadar iyi bir mücadele ortaya koydu ama sonra İstanbulspor maçında tel tel döküldü. Başakşehir de lig dördüncülüğü için Beşiktaş'ın Fenerbahçe deplasmanında olduğu hafta bence Hatayspor'u deplasmanda yenecektir. Dediğim gibi benim Hatayspor'a güvenim kalmadı. Bu maçı 2 tek olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. 6. maçımıza geçelim. Alanyaspor evinde İstanbulspor'u ağırlıyor. Alanyaspor'dan bir düşüş bekliyordum. Ancak Konyaspor sahada gezince Alanyaspor galip gelmeyi bildi. Bence lige havlu atmış. Zaten ligin ilk haftasında küme düşeceğini söyleyeceğim. Ve şu an küme düşmüş İstanbulspor'u iç sahada rahat geçecektir diyorum. Bir fantaziye lüzum yok. Alanyaspor İstanbulspor maçını bir tek olarak aldım ve bu şekilde tavsiye ediyorum. 7. maçımıza geçelim. Pendikspor evinde Kayserispor'u ağırlıyor. Burak Yılmaz'ın gelişi ve Kayserispor hakkında düşüncelerimi biliyorsunuz. Ve o dönemden beri düşüş devam ediyor. Pendikspor da zorlu bir fikstürden geçti. Ancak bu maçın özelinde ben Thiam önderliğinde Pendikspor'un Kayserispor'u o mistik stadyumunda yeneceğini tahmin ediyorum. <clears throat> Tabii Kayserispor'un ilk hedefi Pendikspor'u kendisine yaklaştırmamak ve bu deplasmandan puanla dönmek. O yüzden bir beraberlik çıkabilir. Ancak bütçe harcamamak adına az bütçeyle oynadığım için bu maçı bir tek olarak aldım. Benim gibi düşünmeyenlere tavsiyem 1-0 çifte şans olarak alabilirler. 8. maçımız Çaykur Rizespor evinde Ankaragücü'nü ağırlıyor. İlhan Palut ve Rize'nin bizi yanıltmadığı bir sezon yaşıyoruz. İç sahadaki oyununa sürekli vurgu yapıyoruz ve Çaykur Rizespor iç saha performansının da etkisiyle şu an ilk 4 iddiasını sürdürüyor. Bu iddiayı güçlendirmek için bu maçı da kazanmak isteyeceklerdir ve buna güçleri var. Rakip Ankaragücü de son iki Beşiktaş maçında hem lig hem kupa çok iyi mücadele etti. Çok iyi de pozisyonlara geçti. Bitirici özelliklerini kaybedince ligde yenildiler. Kupada da berabere kaldılar. Ama Ankaragücü buradan bir puan alabilir.
Alttaki takımları da kendine yaklaştırmamak adına buraya kontrollü bir oyun oynamak için gelip ve o bir puanı alabilir. Bu şekilde bir değerlendirme yaptığım için 1-0 olarak aldım. Bütçe harcamak istemeyenler bir tek olarak alabilirler. 9. maçımız Trabzonspor evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Trabzonspor'un da dengesizliği biraz devam ediyor biliyorsunuz. Ancak Gaziantep Futbol Kulübü Kasımpaşa karşısında bence hak etmediği bir galibiyet aldı. Yani oyun ortaya koyarak bir sistemle, bir futbol aklıyla maç kazanmadılar. Öne geçtikten sonra oyun soğuttular, yattılar, zaman geçirdiler. Bu şekilde bir galibiyet aldılar. Bunu da her zaman yapamazlar. Lig üçüncülüğünü perçinleştirmek için ben Trabzonspor'un bu maçı iç sahada kazanacağını düşünüyorum. Tabii seyircisiz oynanacak. Bir beraberlik çıkabilir elbette ama ben bir tek alarak riskli bir seçim yaptım. Bu riski almak istemeyenler 1-0 olarak da deneyebilirler. Süper Lig'in son maçına geçelim. Fatih Karagümrük evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Şimdi Fatih Karagümrük İstanbulspor maçı çok enteresan bir maçtı. Fatih Karagümrük neticede galip geldi. Antalyaspor da geriye düştüğü maçta iki harikulade golle Hatayspor'u yendi. Benim Fatih Karagümrük'e güvenim kalmadı arkadaşlar. Özellikle İstanbulspor maçındaki dengesizliği benim kendilerine olan güvenimi bitirdi. O yüzden ben buradan 1-2 aldım. Antalyaspor galibiyeti bana sürpriz olmaz. Bu şekilde bir değerlendirme yaptım. Avrupa'ya geçelim. Lyon evinde Monaco'yu ağırlıyor. Lyon feci başladığı sezonda biraz toparladı. Ancak zor bir fikstüre girdi. Paris Saint-Germain mağlubiyeti çok normal. Monaco'da biliyorsunuz hafta içi maçı var. Erteleme maçı. Ondan sonra bu müsabakaya çıkacak. Oradaki skor da bu maçı etkileyecektir arkadaşlar. Ben Monaco'nun Lille'le oynayacağı maçta mağlup olacağını düşünmediğim için Monaco bu deplasmandan alacağı bir puana razı olur diye düşünüyorum. Lyon'da hazır toparlamışken Monaco gibi güçlü bir takımdan alacağı bir puana yok demez diye düşünüyorum. 0 tek olarak aldığım bir maç. Uzun zamandır 0 tek almıyordum arkadaşlar. Bu maç 0 tek aldığım bir maç. Benim gibi düşünmeyenler 0-2 alabilirler.
12. maça geçelim. Tottenham evinde Arsenal'ı ağırlıyor. Şöyle ufak bir şey de deneyeyim. Bazı maçlarla ilgili işte futbolcu performanslarına da değinmem isteniyor. Elimden geldikçe değiniyorum ama kısa video çekmek adına, sizin vaktinizi çok almamak adına es geçiyorum arkadaşlar. Yoksa benim de istediğim detaylardan biri ama dediğim gibi video sürelerini kısa tutmak adına hızlı geçiyorum ve bazen genel görüntüyü veriyorum. Özel performanslara değinmiyorum. Bunun da sebebi bu. Tottenham Arsenal maçına geçelim. Şimdi Tottenham iki maçı eksik biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi potasının hemen dibinde. Arsenal'da şampiyonluk mücadelesi veriyor. Bu bir Londra derbisi. Tabi futbol severler iyi bilir. Bu maç öyle cepte bir maç değil arkadaşlar. Oynanma oranına baktığım zaman Arsenal'la bir yüklenme olduğunu görüyorum ama Tottenham'da Şampiyonlar Ligi aşkına Arsenal'ı yenebilir. Daha önce de görüntü yine bu şekildeyken, yani Arsenal iyi, Tottenham daha zayıfken Tottenham'ın Arsenal'ı yenmişliği var. Ben değerlendirmemi 1-2 şeklinde yaptım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Derbiden bir kazanan çıkar diyorum. 13. maçımız Atletico Madrid evinde Bilbao'yu ağırlıyor. Atletico Madrid kötü deplasman karnesinin bedelini ödüyor. Atletik Bilbao'da Kral Kupası'nı kazandıktan sonra bir düşüşe geçmiş durumda. Elbette Şampiyonlar Ligi aşkına Bilbao buradan puan almak isteyecektir ama Atletico Madrid'in iç sahadaki etkili oyunu beni Atletico Madrid tarafına yöneltti. Atletico Madrid'i bir adım önde görüyorum iç sahada. O yüzden 1 ve 0 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. 14. maçımız Inter evinde <clears throat> Torino'yu ağırlıyor. Geçen hafta biliyorsunuz iddaa programında Inter şampiyon demiştim. Tabi bunu kestirmek çok güç değil. Inter ezeli rakibi Milan'ı deplasmanda yenerek 20. şampiyonluğuna ulaştı. İç sahada Torino ile oynuyorlar. Taraftarıyla tabi şampiyonluk coşkusunu yaşayacaklar. Bir rehavet, bir kendini bırakmışlık olabilir. Çünkü sezonun bütün yorgunluğunun, bütün emeğinin karşılığını aldılar. Torino da çok rahat, düşme tehlikesi yaşamıyor. Avrupa kupaları iddiası çok zayıf. Bu rahat maçtan bir sürpriz çıkabilir arkadaşlar. 1-0 olarak aldım. Şampiyonluğunu garantilemiş Inter. Elbette ki taraftarının önünde galibiyetle bir son yapmak isteyecektir. Ancak iki takımın da rahatlığı bir beraberliğe de sebep olabilir. 1-0 olarak aldım. Dediğim gibi sürpriz haftada sürpriz seçeneklere yönelmekte fayda var. Zaten az bütçeyle çok iş başarmaya çalışacağım. Son maçımıza geçiyoruz. Juventus evinde Milan'ı ağırlıyor. Juventus İtalya Kupası'nda Lazio'yu eleyerek finale çıkmayı başardı. Çok enteresan bir maç oldu. Kusura bakmayın, 1-2 dakika değineyim. Yani Lazio ilk maçı 2-0 yenilmiş. Juventus 2-0 önde ve dakika 83-85 Lazio hala pas yapıyor. Sağa pas, sola pas. Ya hücum tarafında pas beklemesi gereken oyuncu orta sahada pas yapana hala geriye oyna diyor. Sağlam oyna diyor. Maalesef şu pas oyunu futbolun seyir zevkini ve kalitesini düşürüyor. Artık bu noktada yapacağın uzun top atmak, ceza alana top şişirmek ve bir penaltı alabilirsin, dönen bir top olabilir, bir korner olabilir, bir duran top olabilir. Neticesinde Lazio bunları yapamayınca Juventus tur atladı. Şimdi Milan oynuyor. Milan'ın önemli eksikleri var. Biraz da demoralize bir şekilde buraya geliyorlar. Çünkü kendi sahalarında, daha doğrusu aynı stadyumu kullanıyorlar ama ev sahibi olduğu maçta ezeli rakibine yenilerek ezeli rakibinin de şampiyonluğunu matematiksel olarak garantilemesine sebep oldu. Şimdi bu maçta öne çıkan mevzu şu. Lig ikinciliği, moralsiz, eksik Milan'ın ben Juventus'u yeneceğini düşünmüyorum. İtalya Kupası'nda finale çıkmış Juventus lig ikinciliğin adına ve üçüncülüğü de koruma adına, çünkü geriden de Bologna geliyor. Bu maçtan en kötü bir puanla ayrılır şeklinde bir değerlendirme yaptığım için 1-0 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu kuponun bedeli 768 TL. Belirttiğim hususlarla bunu azaltıp çoğaltmak tamamen sizin elinizde arkadaşlar. İşte Adana Demirspor beraberliği var. Çok sürpriz olmasa da Konyaspor galibiyetini denemişiz. Onun dışında Antalyaspor galibiyeti yine çok sürpriz olmasa da az oynanan olarak göze çarpıyor. Tottenham galibiyeti var. Torino beraberliği var. Bu şekilde bir sürpriz kolon oluşturdum. Sizlere de az bütçeyle çok iş başarmanızı tavsiye ediyorum. Haftanın sorusunu yorumlamayı unutmayın. Bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.